Cuma namazı saatinde tuhafiye, züccaciye gibi dükkanlara eşini bırakıp satışa devam etmek haram mıdır? Evet. Çünkü Kur'an-ı Kerim vezarul bey' buyuruyor. Alışverişi bırakın. Yani cuma namazına giderken alışverişi bırakın. O dükkan senin dükkanın. Karını bırakmışsın ama o, evet, kadının çalışması haram değil de. Çünkü kadın cuma namazına gitmek zorunda değil. Öğle namazını biraz sonra da kılabilir. Ee, kadının çalışması haram değil. Ama o dükkan senin dükkanın. O, o kazanç senin kazancın. Eğer kadının dükkanıysa, mal sahibi kadınsa bile yine uygun değil. Dükkanın açık olması. Çünkü İslam toplumunda cuma saatinde her taraf kapanmalıdır. Böyle bir atmosfer olmalıdır. Nasıl ki mesela Ramazan'da diyoruz ki işte yollarda yemek yenmemeli. Adam oruç hasta bile olsa gizli yemeli. Veya tutmuyorsa, Allah'tan korkmuyorsa hiç olmasa kullardan utansın, açık aleni yemesin diyoruz. Aynı şekilde aynı hassasiyeti, aynı mantığı burada da göstermeliyiz. Yani bu insan dükkanını böyle aleni açık, karısı bir yer mesela kadın. Zaten erkeğe haram. O zaten onda şüphe yok. O çünkü o o e, e, kazanç erkeğin kazancıdır. Çalışan kadın olabilir ama yani o kazanç kimin cebine gidiyor? Kadının kendi cebine bile gitse, kadın mal sahibi olsa bile İslam toplumunda cuma vaktinde her taraf kapanmalı. Böyle bir atmosfer görmeliyiz. Ve kadın kime satış yapacak? Diyelim kadın mal sahibi. Müşterilerin hepsi kadın mı? Erkek de geliyor. Erkeklerin o saatte cumaya gitmesi lazım. Erkek haram işlemiş oluyor bu sefer. Kadın da bu harama ortak olmuş oluyor. Ona mal satmasaydı o erkek de o saatten o malı alamayacaktı. Harama da girmeyecekti. Kadın dükkanını açınca erkek de alabildi ve harama girmiş oldu. Harama yardım etmek de haramdır. Diğeri kadar değil tabi. Yani mal erkeğe aitse zaten tamamen yanlış. Kadına ait olsa bile bir başka açıdan yanlış yani. Yani harama yardımcı olma açısından yanlış.